Herkese merhabalar. Analiz Departmanı'nın bu bölümünde Beşiktaş Kulüp Brugge mücadelesini konuşacağız. Deniz merhabalar.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben deyim, teşekkürler. Abi maçta konuşacak şeyler epey sınırlı. Kulüp Brugge gruptan çıkmayı garantiledi. Beşiktaş'ın çıkma ihtimali kalmadı. Rıza Hoca da kalan maçlarda ülke puanını düşünerek oynayacağız dedi ama eksikler de çok fazla. Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Şimdi birazcık Beşiktaş'ı tabii değerlendirmek lazım bu dediklerin ışığında. Bir önceki Brugge mücadelesinden sonra Beşiktaş iki tane antrenör değişikliği yaptı. Önce Şenol Hoca, sonra Burak Hoca'yla yollar ayrıldı ve dediğin gibi Rıza Çalımbay göreve getirildi. Evet, ülke puanı da önemli bir konu. Oradan gelecek gelirler de önemli bir konu ama Beşiktaş'ın tutunması gereken bir lig yarışı var. Bunun da ama bence ötesinde ben bu karşılaşmaya asıl şöyle bakıyorum. Beşiktaş bir ivme kazanmaya başladı Rıza Çalımbay'la. Yani bir galibiyet sürecine girildi. Oyundan ziyade sonuç odaklı neticelerin üst üste gelmeye başladı ve bu ivmenin özellikle de bence korunması temel amaç olacak. Bu doğrultuda bence Beşiktaş bu karşılaşmayı ciddiye alacaktır. En nihayetinde bir Avrupa karşılaşması. Seyircisinin önünde kesinlikle bir kötü sonuç istemeyeceklerdir. Çünkü o ivmeyi bozmama adına. Yani o yoksa tabii ki ülke puanı ya da oradan gelecek bir ekonomik galibiyet bonusu. Bunlar hepsi kıymetli ama bence takım ahengi şu anda temelde öne koyulması gereken şey.
E tabi az kadro diyoruz ama sakatlık sayısı da oldukça fazla. Eric Bailly, Amartey, Ghezzal, Onana, Rashica, Bahtiyar, Salih ve kadroya yazılamayan Tayfur'la Umut Meraş da var. O yüzden hani bayağı sıkıntılı bir kadro var. Gençlere şans verir mi yoksa nasıl bir kadro bekleyebiliriz?
Yayına girmeden önce seninle bir muhtemel on bir yapmaya çalışırken aslında belli mevkilerde çok fazla zorlanmadık. Çünkü bazı oyuncular hakikaten pozisyonlarındaki tek alternatifler haline düşmüş durumdalar. Evet, dediğin gibi sakatlar önemli ama halen Beşiktaş'ın sahaya çıkarabildiği çok kaliteli bir ilk on biri var. Yani bunun kesinlikle unutulmaması lazım. Lig yarışında da Avrupa maçlarında da bunun unutulmaması lazım. Evet, bazı oyuncular da aslında transfer edilirken de bu soru işaretlerini barındıran oyunculardı ama maalesef Beşiktaş adına bazı gerçekler su yüzüne çıkmaya başladı. Şu anda bir yönetim durumu da var tabii Beşiktaş'ta, bir yönetim belirsizliği de var. Bu yönetim belirsizliği, antrenörün önümüzdeki sezon durumu, oyuncuların durumu derken bence bu karşılaşmalar o kadar da hafife alınacak. Avrupa'dan elenmiş dahi olsa değil. Neden dersen şimdi kadrodaki bazı oyuncuların önümüzdeki seneki durumları, yerlerin işte ya da bazı kontrat isteyen, maaş zammı isteyen oyuncular hep bu karşılaşmalarda aslında verdikleri performanslarla olumlu krediler kazanıyorlar kendilerine. O yüzden sokak tabiriyle gazozuna bir karşılaşma olacağını kesinlikle düşünmüyorum.
E zaten dediğin gibi iki başkan adayı da Rıza Hoca ile devam edeceğini söylediği için bence bu oyunculara da bir mesajı oldu. Ve hadi artık oynayın, ona göre kalıp kalmayacağınız devre arasında belli olacak dedi.
Kesinlikle.
Milli ara öncesinde bir Rebic-Muleka uyumu ortaya çıkmıştı ve taraftarları özellikle Rebic'in yükselen formu heyecanlandırmıştı. Son maçta da cezalı olduğu için oynayamamıştı. Herhalde bu maçta onu bekleyeceğiz. Ve hani ne beklemeliyiz Rebic'ten ya da Muleka oynar mı? Hücum anlamında ne bekliyoruz Beşiktaş'tan?
Muhtemel on biri de düşündüğümüzde aslında Beşiktaş'ta yeri garanti olmayan tek oyuncu grubu ön taraftaki oyuncular. Onun haricinde dediğimiz gibi bazı isimlere bir mecburiyet doğmuş oldu ama ön tarafta tabii Aboubakar'ın son karşılaşmada sonradan oyuna dahil olmasının ardından ben onun iç sahada bir dönüş yapmasını taraftara, yönetime, hocaya, kadroya, basına, herkese bir cevap vereceğini düşünüyorum. Çünkü bu da Kulüp Brugge karşılaşması önemli bir sahne. Cenk Tosun'u belki dinlendirip Rebic, Muleka ve Aboubakar'lı bir düzen tercih edilebilir ki dediğin gibi senin de Beşiktaş karşılaşmasında Rebic çok olumlu bir performans, çok güzel bir asist, Muleka'nın golü. Beni hatta şaşırttı biraz çünkü Rebic'in acaba bu transfer tutmadı mı? Çok da büyük beklentiler vardı. Burada da konuşmuştuk ilk transfer edildiğinde. Ama Rebic'in idmanlarda özellikle müthiş çalıştığından bahsediyor. Bütün muhabirler bunu söylüyorlar. Antrenörün dilinde olan bir konu. Rebic'in bir tekrardan kendini gösterme maçı olabilir.
Bir de istersen Kulüp Brugge tarafını konuşalım abi.
Tabii ki.
Ya dediğim gibi gruptan çıktılar. Ligde orta sıradalar ve önemli bir maçları da var hafta sonu. O yüzden hani deplasmana geliyorlar. Ne kadar ciddi bir kadroyla çıkarlar, rotasyon yaparlar mı? Nasıl bir Kulüp Brugge beklemeliyiz?
Yani Fenerbahçe bölümünde de konuşmuştuk. Şimdi evet, gruptan çıkmak önemli ama grubu lider tamamlamak bir tur ve bir seyahat daha az demek. Ve o yoğun maç fikstürlerinde bunun kıymeti çok büyük. O yüzden Kulüp Brugge'ün yine bu maçı ciddiye alacağını ama onların da bazı ufak sakatlıkları olan ya da üst üste maça çıkan, milli takıma gidip yine devam eden oyuncularından bazılarını belki dinlendirme olasılıkları olabilir. Ama geniş hücum portföyüne sahip, yani kim oynasa belli sorunlar yaratabilecek bir takım Kulüp Brugge ki ilk karşılaşmayı da hatırlarsak yani Beşiktaş Mert Günok'un çok ciddi bir performansı ve birazcık da bir fırsat pozisyonu, bir şans golüyle de diyebileceğimiz bir şekilde oradan bir puanla dönmüştü. Cenk Tosun'un ayağından gelen golle ama Vanaken olsun, Olsen olsun, Ferhan Cuk'la çok tehlikeli bir oyuncu. Thiago öyle, beklerde Sabe'nin sakatlığından bahsediyoruz ama Buchanan çok önemli bir oyuncu. Zinkernagel aynı şekilde, yani kim oynarsa oynasın ki Vanaken'in ben ilk yayında da söylemiştim. Yani bir Tottivari bir durumu var, bir takım aidiyeti var. Yoksa Avrupa'da Premier Lig'de çok ciddi isteyenleri West Ham, başka diğer takımlar, yani Belçika milli takımıyla Dünya Kupası oynayan ve direkt ilk on bir oyuncusu olan bir oyuncu o da. O yüzden tabii ki Brugge'ün bu maçı ne kadar önemseyeceği de önemli bir faktör olacaktır ama onların da Beşiktaş seviyesinde önemsediklerini düşünüyorum bu maçı.
Peki as kadro fena değil dedik Beşiktaş için ama yedeklere de baktığımızda hücum anlamında bir tek Cenk'i hani kenara attık şu anda. Onun dışında çok fazla seçenek yok gibi. Genç oyuncuların süre bulmasını bekleyebilir miyiz? Hangi oyuncular süre bulmalı? Onlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani maçın ilerleyen döneminde tabii ki Demir Ege ve Semih Kılıçsoy'a bir şans gelmesini nacizane bekliyorum ve istiyorum. Çünkü iki oyuncu da bence forma bulduklarında bu takıma bir şeyler verebileceklerini, gelişime son derece açık olduklarını ki bu oyuncular milli arada tabii herkes takip etmiyor olabilir ama onlar da alt yaş milli takımlarında hep olumlu performanslar vermeye devam ediyorlar. Semih Kılıçsoy benim halen çok büyük beklentim olan bir oyuncu. Onu görebilmeyi şahsen çok isterdim. Ama tabii orada dediğimiz gibi kulübeden oyuna Cenk dahil olabilir ya da saydığımız diğer Rebic, Muleka alternatifleri herhangi bir yedek kalırsa o yine bir senaryo. Tabii Demir Ege'nin de forma bulma ihtimali sonradan özellikle çok yüksek ki bir bakmışız ilk on birde de görebiliriz. Rıza Hoca bu doğrultuda bir açıklama yaptı. Yani oyunculara aslında şans vermek istediğine yönelik, öz kaynağı değerlendirmek istediğine yönelik bazı şeyler söyledi ki Beşiktaş aslında bu entegrasyonu son yıllarda en iyi yapan takımlarımızdan birisi. Yani Beşiktaş'ın belki kayıp sezon, yönetim mi değişecek, ne olacak derken hem gençleri kazandı hem de birazcık o ivmeyi getirdi ama birazcık daha önümüzdeki sezona istikrar taşıdığı bir sezon olması belki kendi adlarına çok kıymetli olacak. Çünkü bu sezon şampiyonluk yarışında bulunmak Beşiktaş adına tabii ki henüz bitmiş hiçbir şey yok ama çok da kolay gözükmüyor. Uzun maraton olsa da üstündeki diğer iki İstanbul takımı hakikaten çok etkileyici bir performans sergiliyorlar. O yüzden Beşiktaş'ın hem gençlerini kazandığı hem kadroda önümüzdeki sezon için doğruların kim olduğunu, hangi oyuncularla yola devam edileceğini netleştirdiği bir süreç bekliyor Beşiktaş'ı. Rıza Hoca'ya da Beşiktaş'a da bu anlamda başarılar dileyelim. Sonuçta bir ülke puanı mevzusu hala da ortada mevcut.
Semih özelinde bir sorum daha var benim. E, santrafor mevkisinde mi yoksa kanat olarak mı daha mantıklı görüyorsun? Aynı şekilde Demir Ege de altı numaraya çekilip Amir sekize atılabilir mi gibi sorular geliyor taraftarlardan. Onlarla ilgili görüşlerini alabilir miyim?
Şimdi birazcık abartalım meydanı bulmuşken. Ben Semih Kılıçsoy stil olarak tabii ki o patlayıcı hareketleri, şutları, çizgi üzerinden çalımları ki hatta onu bir U on dokuz karşılaşmasında izlerken eminim ki öykündüğüne Heung-min Son'un stiline çok benzetiyorum ben oyuncuyu. Yani iki ayağıyla da çok sert şutlar, sürekli kaleyi düşünmesi, dribbling kabiliyeti, çok aşırı derecede uzun boylu olmayışı onu bence çok iyi bir kanat forvet oyuncusu yapacaktır. Santrafor olmaktan ziyade bir kanat forvet oyuncusu meziyetlerine çok daha sahip. Özellikle o takipçiliği, o ikinci oyuncu olarak yaptığı koşular da çok etkileyici. Ben oyuncuyu hatta şu anda da konuşma fırsatı bulabildiğim için çok mutluyum. Çünkü birazcık böyle genç oyuncu falan deyip çok fazla üzerine detaylı yorumlar yapılmıyor. Ben bu anlamda e, Semih'i önünü çok açık görüyorum. Hala çok genç bir oyuncu. Hala Beşiktaş'a katacağı çok fazla şeyler var. Bunu söyleyelim. Demir Ege de aynı şekilde altı numarada da kullanılabilir, sekiz numarada da kullanılabilir. Yani onun da top hassasiyeti, pas yeteneği ve bir anda da şok prese katılımı, o fiziksel gücüyle bu departmanlarda da onu çok kıymetli buluyorum. Ama onun birazcık daha mevkisini net bir şekilde bulması lazım. Dediğim gibi oyuncu altı numarada da sekiz numarada da belki bir anda Beşiktaş'ın karşılaşmaya verdiği öneme göre bütün oyuncuların yerine, herhangi birinin yerine de orada forma şansı bulabilir.
O zaman teşekkür ederiz abi Beşiktaş yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Analiz Departmanı'nın bu bölümünde Beşiktaş Kulüp Brugge mücadelesini ve Beşiktaş'taki son durumu değerlendirme altına aldık. Herkese iyi seyirler dileriz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.